Rahman ve Rahim olan yüce isminle başlıyorum. Bütün hamdler ancak sana aittir. Sana olan kulluk bilinciyle yöneldim. Bütün her şey senin kudret elindedir Allah'ım. Sen benim Rabbim, ben ise sana inanmış günahkar kulunum. Sen dilediğine dilediğini verirsin. Dilediğinden dilediğini alırsın. Sana hiçbir şey zor gelmez. Bütün noksan sıfatlardan münezzeh, şüphesiz ki birisin. Eşin benzerin yoktur. Doğurmadın ve doğrulmadın da. Sana ve senin yaptığın şeylere hiçbir şey denk değildir. Efendimizin atası Hazreti İbrahim'e ve ailesine nasıl ki salat ve selam ettik, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de en güzel salatü selamı getiriyoruz. Onun ailesine de ashabına da getiriyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bundandır ki biz aciz güçsüz kulların senden isteriz. Senin merhametine sığınarak affeyle bizleri. Bizlere güç, kuvvet ver. Ya Rabbim, bizlere dünya imtihanı verdin. Bu ömrü hayatımızda bizleri hayatımıza güzel ahlak ile senin rızana uygun Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet şuuruyla yaşayarak hayatını tamamlayan kullarından eyle. Helal rızkımızı zorlaştırma, kolaylaştır, azaltma, arttır Allah'ım. Şeytanların, cinlerin, insanların, şeytanlaşmış insanların ve cinlerin şerrinden, kafirlerin, münafıkların, fasıkların, zalimlerin, dedikoducuların, gıybetçilerin, nemmicilerin, hak yiyenlerin şerrinden ve bu fiilleri yapmaktan sana sığınırım. Vatan hainliğinden, bayrağına, milletine, toprağına hain olmaktan sana sığınırım. Ailesine, akrabalarına, sevdiklerine, toplumuna karşı zorba, zalim, işe yaramayan bir olmaktan sana sığınırım. Muhafaza edilecek ne varsa söylediğim ve hatırıma gelmeyen ne varsa ya Rabbi onlardan sana sığınırım. Hakiki kul olamamaktan sana sığınırım Allah'ım. Hakiki ümmet olamamaktan sana sığınırım Allah'ım. Hakiki talebe olamamaktan sana sığınırım Allah'ım. Senin azabından, gazabından sana sığınırım Allah'ım. Seni kızdıracak amel işlemekten sana sığınırım Allah'ım. Senin narından, cehenneminden sana sığınırım Allah'ım. Senin vereceğin kabir azabından sana sığınırım Allah'ım. Dünya hayatını boşa harcamaktan sana sığınırım Allah'ım. Yetim malı yemekten sana sığınırım Allah'ım. Haram lokma yemekten ve yedirmekten sana sığınırım Allah'ım. Benim olmayana göz dikmekten sana sığınırım Allah'ım. Nefsimden dolayı sana sığınırım Allah'ım. Şeytanın şerrinden sana sığınırım Allah'ım. Sen bizleri muhafaza eyle. Dualarımıza icabet et Allah'ım.
Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizler sana muhtacız. Senden başka gidecek kapımız da yoktur. Dert verip derman aratma. Kimseye muhtaç eyleme. Hak hukuk çizgisinde yaşayan kullarından eyle. Bizleri bize bırakma. Bizleri senden ayırma Allah'ım. Ashab-ı kiram en güzel öğretmen olan peygamberin, alemlerin nuru Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den göndermiş olduğun dini kendi hayatlarına nakşedip birer tebliğci ruhuyla dünyanın dört bir yanına yaydılar. Allah'ım biz o yıldızlara tutunarak, Habibine uyarak, Kur'an'ını rehber edinerek rızana talibiz. Sen onların hürmetine bizleri affeyle, onların yolundan ayırma. Veda hutbesinde bize bırakılan emanetler olan Kur'an ve sünnete sahip çıkıp onları hayatlarında tatbik eden kullarından eyle. Ya Rabbi, helal çerçevesinde rızkımızı bollaştır. Bizlere ağır yük yükleme. Bizleri salih, ihlaslı, takvalı kullarından eyle. Böyle olan kullarınla beraber eyle. Allah'ım nasıl ki her zaman gül bahçesinde olan biri gül kokar, salihler ile beraber olan da salihlerin ahlakıyla ahlaklanır. Bizleri dostlarına dost eyle, bizleri kendine dost eyle. Ya Rabbi, kabrimizi pür nur eyle. Kabir azabından bizleri muhafaza eyle. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle kabrimizi ya Rabbi. Allah'ım dedelerimize, ninelerimize, amcalarımıza, dayılarımıza, halalarımıza, teyzelerimize, bütün ölmüş akrabalarımıza, bütün mümin ve müminatın ruhlarına birer Fatiha dahi okuyacak kimsesi kalmamış, kabirleri yer ile yaksan olmuşların ruhlarına rahmet eyle. Bu dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de bütün geçmişlerini affeyle, derecelerini âli eyle, kabirlerini de cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Hepimizin istekleri, arzuları var Allah'ım. Dünya ve ahiret isteklerimizi senin rızan doğrultusunda ver bizlere. Allah'ım işsiz olan kardeşlerimize iş ver. Bizleri senden başka kimseye el açtırma. Şüphesiz ki sadece sen rızka kefilsin. Helal rızkımızı bollaştır. İşi olanlara bol ve helal kazançlar ver Allah'ım. İş afetlerinden, sıkıntılarından cümlemizi muhafaza eyle. Kazancımız, harcamamız sadece senin rızan olsun. Bununla geçim sıkıntılarımızı ortadan kaldır. Eşi olmayan kardeşlerimize hayırlı eşler ver. Kur'an ve sünnet rehberliğinde aile kurup bu fıtrat üzere nesillerimizi çoğalt. Birbirini tamamlayan ve cennet anahtarı olan kullarından eyle. Başlangıçtan sona rızana uygun yaşantı nasip eyle Allah'ım. Örfümüze, adetlerimize, gelenek ve göreneklerimize kafir yaşantısı adetleri verme Allah'ım.
Düğünlerimize, kültürlerimize kafir adetleri koymalarına ve İslam ahlakını bozmalarına müsaade etme. Bizleri de bunlara vesile kıl. Her halimizle İslam'ı yaşayıp iyiliği anlatan, kötülükten korumaya çalışan kullarından eyle. Bizleri güzel ve memnun kalan komşulardan eyle. Kendisinden sıkıntı yaşanılmayan ve kendisinden sıkıntı yaşamayacağımız komşular ver. Hak hukuka riayet edip, eza ve cefadan kaçıp, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi elimizden ve dilimizden bir başkasının zarar görmediği kimseler olmayı nasip eyle. Kendi hayatıyla örnek olduğu gibi bizleri de yaşadığımız beldelerde emin sıfatıyla güvenilir kıl. Allah'ım cennet vatanımızı muhafaza eyle. Dini mübin İslam'ı muzaffer kıl. İlelebet bayrağımızı dalgalandır. Milletimize birlik ve beraberlik içinde huzur ile yaşamayı nasip eyle. Ülkemizi hiçbir yere muhtaç eyleme. Yöneticileri İslam şuuru, Efendimizin ve ashabının yönetim şeklini örnek alan, milletine daima hizmet şuuruyla hareket eden kimseler kıl. Senden, Habibinden, adalet timsali Hazreti Ömer ve ashabı güzinden, dedelerimiz Osmanlı padişahlarından korkup hak yemekten kendilerini muhafaza eden kimseler eyle. Başlarında, yanlarında, önlerinde ve arkalarında onları gözetleyen Akşemseddin Molla Gürani, Molla Hüsrev, Hacı Bayram Veli gibi maddi ve manevi bekçiler nasip eyle. Doğru yoldan ayırma. Allah'ım ölüm haktır, cennet haktır, cehennem hak, narın haktır, azabın haktır, gazabın hak, merhametin haktır, nimetin haktır, cemalin hak, sırat haktır, mizan haktır, hesabın hak. Ya Rabbi, şehadet ile göçmeyi, salihler, şühedalar, sıddıklar ile haşrolunmayı bizlere nasip eyle. Amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin.